Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben İngilizce öğretmeni Zeynep Hoca. İngilizce 8. sınıf soru bankamız, ses soru bankamızın soru çözümleriyle karşınızdayım. Ünite 1'deyiz, test 5'teyiz. Hadi başlayalım. Soru 1. Önce soru köküne odaklanıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi soru kökünü çok net anlıyoruz ki soruyu çözebilelim rahatlıkla. Gizem can't accept her friend's invitation because. Gizem'in daveti kabul edemediğini, arkadaşlarının davet edemediğini ve bunun sebebini açıklaması isteniyor. Ve bizden doldurmamız gereken boşluk bu sebeple ilgili. Çünkü because diyor ve boşluk var. Gizem'e bir şeyler teklif ediliyor. Gizem bu arkadaşlarının teklifini kabul edemeyecek. Neden? Hemen yukarıya analiz edelim. Hi Gizem, there's an exhibition. Ne ile alakalı bir teklif var arkadaşlar? Bir sergiyle alakalı. Şehir merkezinde pazartesi günü sergi var. I don't want to go there alone. Oraya yalnız gitmek istemiyorum. Neden birlikte gitmiyoruz? Bakalım Gizem'in cevabı, bizim sorumuzun cevabı da burada gizli. Dikkatli okuyalım. I would love to, çok isterim, but I can't. Ama gelemem. I'm so busy on Monday. Gelemem dedikten sonra asıl gerekçesini burada açıkladı. Ben o gün çok meşgulüm. Belki başka zaman dedi. Arkadaş da teşekkür etti. Şimdi biz Gizem'in teklifi kabul edememe sebebini aradığımız için şıklara bakalım. Meşguliyetle alakalı bir şey arıyoruz. Çünkü she is not hungry. Çünkü aç değil. Hayır, aradığımız cevap bu değil. Because she has a lot of things to do. Güzel bir kalıp var arkadaşlar. B şıkkında diyor ki çünkü onun yapacağı çok şey var. Eşittir, o çok meşgul. Size daha önce de söylemiştim. LGS eş anlamlı ifadeleri çok sever. Burada size meşgul olduğunu söylüyor. Burada da yapacağı çok şey var diyor. İşte bu eş görevli ifadeler bize doğru cevabı veriyor. Cevabımız bu sebeple B. Diğer şıklara da hızlıca bakalım isterseniz. B şıkkında doğru cevabımızı. C'de hiç planı yok. Hayır, aksine çok meşgul. D'de de sergileri sevmiyor diyor. Halbuki onun kabul etmeme sebebi çok meşgul olması. Birinci sorunun cevabı bu sebeple B şıkkı. Hemen soru 2'ye geçelim. İkinci sorumuz arkadaşlar yine bir davetiye kartı ve bir organizasyonla alakalı. Hemen soru köküne bakalım. Which of the following questions has no answer? Aşağıdaki sorulardan, which of the following questions? Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Burada bir davetiye var. Davetiyede verilen bilgilerden aşağıdaki sorulardan hangisi burada cevabı bulunmuyor? Hemen soru ve cevap şeklinde kontrol edelim. Arkadaşlar birinci sorumuza bakalım.
What time does it start? Saat kaçta başlar? Hemen davetiyeye çıktık. Bir etkinlik görüyoruz. Dear Diana. Davet edilen kişinin Diana olduğunu, davet eden kişinin Lily olduğunu görüyoruz. Bir bowling turnuvasından bahsediyorlar. Etkinlik bir bowling turnuvası, bunu görüyoruz. Pazar günü olduğunu görüyoruz. Ve saat öğleden sonra 4'te başlayacağını görüyoruz. Ve soruyor, neden bize katılmıyorsun diye de davetiyeyi tamamlıyor. Aldığımız bilgilerden saat kaçta olduğunu öğrenebiliyor muyuz? Evet, bunun cevabı var. Öğleden sonra saat 4'te demişti. Hemen ikinci soruya bakalım. Who is organizing the event? Etkinliği kim organize ediyor? Burada cümle başında arkadaşımız I'm organizing dediği için etkinliği organize eden kişinin aslında Lily olduğunu biliyoruz. Bu sorunun cevabı da yukarıda gizli. C'ye bakalım. Who is the invitation for? Bu davetiye arkadaşlar kim için? Who is the invitation for için. Bu davetiye kimin için? Tabii ki davet edilen kişi Diana olduğu için davetiyemiz de bu arkadaşımıza yönelik. Bunun cevabı da var. D şıkkına bakalım. Where is it? Where nerede diye sorar arkadaşlar. Acaba bu bowling turnuvasının nerede olacağına dair bir yer bilgisini görebiliyor muyuz burada? Ne yazık ki yerle alakalı hiçbir bilgi göremiyoruz. Cevabı olmayan şık D şıkkı. Yani yerle alakalı bir bilgi sahip değiliz. Hemen diğer soruya geçelim. Soru 3. Burada kelimeler ve bu kelimelerle aynı anlama gelen ifadeler var. Sanırım bir eş anlam gibi düşünebiliriz bu çalışmayı. Soru kökünü okuyalım. Which of the following options shows the correct matching? Aşağıdaki şıklardan hangisi doğru eşleşmeyi gösterir? Şıkların doğru eşleşmesini gösterir. Hadi bakalım. Birinci ifademiz secret, yani sır. Bunlardan hangisi sır anlamına gelir? An information that should not be shared with anybody else. Bir kişinin başka hiç kimseyle paylaşmaması gereken bilgidir diye bir açıklama görüyorum. Not be shared. Bakın, not be shared. Olumsuz, paylaşılmaması gereken diyor. İşte tam da sırla alakalı olması gereken açıklama bu. Bu durumda 1 C olacak. Hemen 2'ye bakalım. Support diyor arkadaşlar. Neydi support? Desteklemek. Eş anlamında back someone up, back up, support. Bunlar eş anlamlıydı. Bu sebeple 2 D oluyor. 3'e bakalım. Count on, ona güvenmek. Güvenmenin eş anlamı neydi arkadaşlar? Tabii ki trust, güvenmenin eş anlamıydı. Ve laid back. Arkadaşlar bu ifade ise umarsız, rahat, Kaygısız anlamlarına geliyordu ve eş anlamı da relaxed olarak biliyoruz. 4'te B olduğuna göre hadi eşleştirelim. 1C, 2D, 3A ve 4B olan şıkkımız doğru cevabımızı gösteriyor. Yani bizim doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneğinde veriliyor. Tekrar edelim, kontrol edelim. 1C evet, 2D evet, 3A ve 4B. Üçüncü sorunun cevabı bu sebeple A şıkkı. Hemen diğer soruya geçelim. Hemen soru kökümüze bir odaklanalım. Soru bizden ne istiyor? We have information about. Olumsuz bir ifade yok. Hangisiyle alakalı biz bilgiye sahibiz? Hangisiyle alakalı bilgi var? Hadi yukarıyı okuyalım, analiz edelim. Hangisiyle ilgili bilgi var? Demek ki üçüyle alakalı bir bilgi yok. Bir tanesiyle ilgili bilgi var. Hadi onu bulalım. Yukarıyı dikkatli okuduğumuzda do you have any plans on Wednesday? Çarşamba günü bir planın var mı? Nothing special. Özel hiçbir şeyim yok, planım yok. Neden sordun? Şimdi bir öneri geliyor. How about organizing a surprise party for Kerem? Kerem için sürpriz bir parti organize etmeye ne dersin? Cool, that sounds awesome. İşte bu harika, kulağa süper geliyor dedi. Arkadaşlar burada yapılacak olan etkinlikle alakalı bilgi var mı? Evet, bir sürpriz partiden bahsediyoruz Kerem için. Bunun cevabı var. Place, bu etkinliğin nerede olacağıyla alakalı bir bilgi var mı yukarıda? Üzgünüm. Evde mi, kafede mi, okulda mı? Hiçbir bilgi görünmüyor. C'ye bakalım. Bu güzel etkinliğin saatiyle alakalı bir bilgi var mı? Bu doğum gününün ne zaman, hangi saatte yapılacağı ile ilgili de bir bilgi göremiyorum. Devam edelim. Acaba katılımcıların kim olduğuyla alakalı bir bilgi var mı arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Katılımcılarla da ilgili bir bilgi göremiyorum. Hiçbir bilgimiz yok. Kimler misafir olarak katılacak bilmiyoruz. Bilgi sahibi olduğumuz, yani hakkında yukarıda net bir şekilde bildiğimiz tek bilgi etkinliğin bir doğum günü partisi olması. Yani sadece event hakkında bilgiye sahibiz. O yüzden doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Soru 5. Beşinci soruyu dikkatli anlayalım arkadaşlar. What do you say sorusu. Yani ne söylerdin? Hadi bakalım analiz edelim. One of your friends invites you to a volleyball tournament. Bir arkadaşınız sizi voleybol turnuvasına davet ediyor. But volleyball is not an amusing activity for you. Ama bu voleybol sizin için hiç eğlenceli bir etkinlik değil. You refuse the invitation honestly. Siz dürüst bir şekilde bu teklifi lütfen reddedin diyor. Ne söylersiniz? Hem de dürüst bir şekilde.
Hadi bakalım şıklara. I would love to, çok isterim, teşekkür ederim diyerek teklifi kabul etmiş olursunuz. Bu bizim aradığımız cevap olamaz. Çünkü biz reddedeceğiz. B'ye bakalım. Acaba arkadaşımız B şıkkında ne demiş? It sounds boring. Kulağa çok sıkıcı geliyor diyerek bu teklifi reddediyor. Ve sıkıcı geldi dediği için, hani dedi ya yukarıda, hiç eğlenceli değil senin için. Eğer bir etkinlik bizim için eğlenceli değilse o etkinlik sıkıcı bir etkinliktir. Tam da aradığım gibi. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Üzgünüm, hastayım. Hayır, yalan söylememizi beklemiyor bizden. Sadece dürüstçe reddetmemizi bekliyor. O yüzden C'de olamaz asla. Hastayım dediği için. Bu fırsatı kaçıramam. Olmaz. Çünkü bu fırsatı kaçıramam demek teklifi kabul etmektir. Biz dürüstçe reddedeceğimiz için 5. sorunun cevabı B seçeneğidir. Hemen 6. soruya geçelim arkadaşlar. 6. soruda bize karşılıklı bir diyalog verilmiş. Hemen soru köküyle başlayalım. Which of the following completes the conversation? Yukarıdaki konuşmayı hangisi tamamlar? We are having a party on Saturday. Why don't you join us? Bir cumartesi günü bir parti veriyoruz. Neden katılmıyorsun bize? Bir boşluktan sonra I'm going to visit my grandparents. Burada diyor ki ben büyük ailemi ziyaret edeceğim. Eğer size sizin yaptığınız bir tekliften sonra siz bir parti teklifinde bulunuyorsunuz. O kişi size büyük ailemi ziyaret edeceğim diyorsa sizin teklifiniz reddedilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu teklifi reddetme ifadesidir? That would be great, harika olur diyemezsiniz. Hayır, yapacak hiçbir şeyim yok diyemezsiniz. Kulağa süper geliyor diyemezsiniz. Ama çok isterdim ama yapamam diyerek bu teklifi reddedebilirsiniz. Altıncı sorunun cevabı bu sebeple Denizli. Hemen sonraki sorumuza geçelim. Soru 7. Soru köküne bakacak olursak, which of the following completes the conversation? Aşağıdakilerden hangisi bu konuşmayı tamamlar? Who is your best friend? En iyi arkadaşın kim? Maggie. We have a lot of similar interests. Bizim birlikte çok benzer ilgi alanlarımız var. Ne demek istiyorsun? Diyor. Yani iki kişinin birlikte ortak şeylere ilgi duymasının açıklamasını istiyor. Hemen bakalım. A şıkkı. We can trust each other. Biz birbirimize güveniyoruz demek anlamına mı geliyor ortak ilgi alanlarına sahip olmak? Hayır. Bu bizim aradığımız cevap değil.
Birlikte çok şey yapabiliriz. Birlikte yapacağımız çok şey var. İşte bu olabilir arkadaşlar. Eğer siz arkadaşınızla birlikte yapabileceğiniz çok şey varsa aynı ilgi alanlarına sahipsiniz demektir. C'ye bakalım. Birbirimizi destekliyoruz. Bu anlama gelmiyor. Asla yalan söylemiyoruz. Bu anlama gelmiyor. O yüzden bizim bu sorudaki doğru cevabımız Bursa'dır. Soru 8'e geçelim. 8. soruda arkadaşlar. What's on at the cinema? Sinemada neler var? Vizyonda neler var? There's a comedy, a thriller and a western movie. Arkadaşlar diyor ki bir komedi filmi var, bir korku filmi var, bir de kovboy filmi var. Aşağıdakilerden hangisini bu sinemada bu kişiler izleyemez? Hangisi yoktur demek istiyor aslında. Şıklarda kovboy filminden bahsetmiş miydi? Evet, bahsetmişti. Şıklarda animasyondan bahsetmiş miydi arkadaşlar? Animasyondan bahsedilmiş miydi? Hemen bakıyoruz. Şöyle kaydıralım doğru bir şekilde çözebilmemiz için. Şıklarda bir animasyondan bahsedilmemişti arkadaşlar. Bir komedi filminden bahsedilmişti ve bir korku filminden de bahsedilmişti. Bahsedilmeyen, o sinemada izleyemeyeceğimiz seçenek animasyon filmi olan Avatar filmi arkadaşlar. Doğru cevabımız B. Hemen diğer sorumuza geçelim. Dokuzuncu sorumuz. Hemen soru kökünü inceliyoruz. Which of the following is not correct according to the graph? Yine bir grafik sorusuyla karşı karşıyayız ve hangisi doğru değildir diyor. Dikkat! Üst bilgiyi okuyoruz. Bu grafik Evert Secondary School'daki, Evert Ortaokulu'ndaki doğru bir arkadaşın kişilik özellikleri hakkında yapılan bir çalışmanın sonuçlarını göstermektedir. Yani doğru bir arkadaş nasıl olmalıdır sorusuna verilen cevaplarla ilgili bir grafikle karşı karşıyayız. Size daha önce de söylemiştim. Grafik okurken, analiz ederken en çok seçilen ile en az seçileni özellikle dikkatle değerlendirin. Öğrencilerin verdiği en yüksek cevap doğru bir arkadaş nasıl olmalı? Çoğunluk güvenilir olmasını istemiş ve çok az sayıda öğrenci de neşeli olmasını istemiş. İkinci sırada beklenen özellik destekleyici olması, üçüncü sırada beklenen özellik de cömert olması. Hadi soruyu çözelim.
Telling the truth is the most important thing according to the graph. Doğru söylenmesi grafiğe göre, yukarıdaki tabloya göre en önemli şeydir. En önemli şey bu grafikte güvenilir olmaksa ve bizde de burada doğru söylemenin en önemli şey olduğundan bahsediliyorsa A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Ama biz ne arıyoruz? Yanlış olanı arıyoruz. Hemen B'ye bakalım. B şıkkında da diyor ki dürüst bir arkadaş olmak komik bir arkadaş olmaktan daha önemlidir. Yani dürüstlük komiklikten daha önemlidir diyor. Doğru mu? Dürüstlük komiklikten daha önemlidir. Bu da çok doğru bir ifade olmuş. Hemen C'ye bakalım. Hediyeler almak, arkadaşlarımıza hediyeler almak bu grafiğe göre en az. Arkadaşlar bakın bu ifade çok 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 önemli. The least. En az anlamına gelir ve diyor ki size en az anlamına geliyor. Hediyeler almak grafiğe göre en az önemli şeydir. Hediyeler almaktan kastettiği şey ne? Hediyeler alan kişiler nasıl kişilerdir? Cömert kişilerdir. Peki bu en az söylenen özellik mi? Hayır arkadaşlar. En az söylenen özellik neşeli olmasıydı. Doğru olmayan seçeneği galiba bulduk. Son şıkkımıza bakalım. Zor zamanlarda birilerini desteklemek, onlara hediyeler almaktan daha önemlidir. Bakalım. Zor zamanlarda birilerini desteklemek, hediyeler almaktan daha önemlidir. Doğru. Bu seçeneğimiz de doğru olduğu için yanlış olan seçenek C şıkkı. Ve gelelim bu ünitenin son sorusuna arkadaşlar. 10. sorumuzda diyor ki, önce soru kökü. Which one is correct according to the information above? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur yukarıdaki bilgiye göre? Sue is one of my best friends. Sue benim en yakın arkadaşlarımdan biridir. Whenever I need help, her ne zaman yardıma ihtiyacım olsa o her zaman beni destekler. Biz benzer, the same, bakın bu çok önemli bir ifade. The same, benzer hobilere sahibiz. We both. Arkadaşlar bu da son derece önemli bir kalıptır. Both. Biz ikimiz de, both, ikimiz de, ikisi de, ikimiz de birlikte komedi film izlemeyi ve basketbol oynamayı severiz. Her zaman güzel vakit geçiririz. Tam bir dost, kanka, arkadaşlık ilişkisi. Hadi bakalım hangisi doğruymuş bulalım. Her zaman tartışırlar. Sizce doğru mu? Her zaman tartışırlar. Doğru değil.
Claire'e yani arkadaşına güvenmez. Çünkü her zaman yalan söyler. Hayır. Onlar harika dostlardır ve hep iyi geçinirler. Tam aradığım cevap ve diyor ki sadece kendini düşünür Sue. Bencillik yapar ve çok kabadır. Hayır. Aradığımız cevap C şıkkında var. Birinci üniteyi tamamladık. İkinci ünitenin cevaplarında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.